Bu toplamımızda verilen sayılar arasında bir ilişki bulmalıyız. İlk terimimiz 1 çarpı 4 yani 1 çarpı 2'nin karesi. İkincisi 2 çarpı 3'ün karesi, 3 çarpı 4'ün karesi ve en son 9 çarpı 10'un karesi. O halde biz bu ifadeyi k eşittir 1'den 9'a kadar k çarpı k artı 1'in karesi şeklinde yazabiliriz. Buradan bu toplamımız k eşittir 1'den 9'a kadar k çarpı k kare artı 2k artı 1. Buradan da k eşittir 1'den 9'a kadar k küp artı 2k kare artı k. O halde 1'den 9'a kadar k küpler toplamı 9 çarpı 10 bölü 2'nin karesi artı 2 çarpı 1'den 9'a kadar k kareler toplamı 9 çarpı 10 çarpı 19 bölü 6 artı 1'den 9'a kadar k'lar toplamı 9 çarpı 10 bölü 2. Buradan da sonuç 2640 olarak bulunur. Cevap A seçeneğidir.